Ha, yavaş yavaş. Gaz verme, o gidiyor. Öne bak.
Gökhan, çekil.
Düzle. Ha, gel öyle, tamam gel. Bu yanı, bu yanı. Gel gel gel. Tamam. Düz gel. Direksiyonu düzle. Alacak alacak, gel, alacak o. Gel böyle gel. Yavaş yavaş gel. Gel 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 gel. Aferin, iyi. Gaza önüne bak, önüne bak. Çok iyi.